Çilek reçeli yaptım. Efsane görünüyor. Bakın. Kıvam testi de yaptım. Kıvamı falan 10 numara. Tadı da kokusu da efsane. Evet arkadaşlar, mutfağımızdayız. Bugün mutfağım çok dağınık çünkü ekmek yapıyorum. Plazanın içinde gördüğüm canlı çiçeklerin içinden papatyaları alıp kristal olan cam vazomun içine yerleştirdim. Aynadan da görüyorsunuz zaten. Bir de ekmek yapıyorum. İnanın çok güzel koktu. Efsane. Şimdi size gösteriyorum buradan ekmeğimizi. Pişiyor. Bu arada arkadaşlar mutfağım çok karışık. Gerçekten. Ne böyle karışık görüyorsunuz mutfağı çünkü yemek hazırlıyorum ve bu arada kendime göre böyle bol tereyağlı, faydalı olduğu için bol tereyağlı bulgur pilavı yapıyoruz. Arkada da gene faydalı bir sebze yemeği var, bezelyem. Dün fırında bir şeyler yapmıştım ama bugün böyle fırında ekmeğimiz piştiği için ben bugün bu arada zeytinyağı içiyorum. Herkese önerilir. Zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar faydasını. Özellikle de beyin sağlığı için çok önemli. Evet, bu arada biliyorum ne zamandır videolar çekemiyordum. Ama gelecek, yeni videolar gelecek arkadaşlar. Sizlere küçük küçük yaşam alanımı, yaşam alanlarımı, mutfağım, yatak odamı küçük küçük böyle paylaşımlar yaparak göstermeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, Anneler Günü dolayısıyla çiçeklerim geldi böyle hediye. Gerçi ben anne değilim ama yine de çok mutlu oldum. Çok sevindim tabii ki. Çok güzel kokuyorlar, efsane kokuyorlar. Kokuları muhteşem. Zaten böyle bir vazonun içindeydi. Ve başka aksesuarlar da vardı yanında. Ama ben kendimce böyle porselen bir sürahinin içine yerleştirdim. Daha çok seviyorum, daha nostaljik buluyorum. O yüzden de güllerimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi ben birazdan bunu balkonuma çıkaracağım. Buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ve öncelikle kendi annemin tabii ki.